Elazığ Valisi Murat Zorluoğlu, beraberindeki İl Özel İdare Genel Sekreteri Nazif Bilginoğlu ve İl Kültür ve Turizm Müdürü Tahsin Öztürk'le birlikte Harput Mahallesi'nde bulunan Harput Kalesi'ni ziyaret ederek tamamlanan çalışmalar hakkında bilgi aldı. Fırat Üniversitesi Eğitim Fakültesi öğretim üyesi ve Kazı Başkanı Doçent Doktor İsmail Aytaç, İç Kale'de 2015 yılında yapılan kazılarla ilgili Vali Murat Zorluoğlu ve beraberindeki heyeti bilgilendirdi.
Şimdi malum kalede bizim bir de darphanemiz var. Yavuz döneminde de para darp edilmiş. Yerini daha bulamadık ama darp edilmiş örnekler var. İnşallah onları da bulabileceğiz. İnşallah. Şurası alanlar, ocaklar. Daha geniş mekanımız var. Ben size
Kazı Başkanı Doçent Doktor İsmail Aytaç, 2015 yılında 2,5 aylık zamanda 900 metrekarelik alanda arkeolojik kazılar yaptıklarını belirtti.
özellikle kalenin orta kısmındaki Osmanlı Mahallesi'nin eksik kalan kısımlarını tamamladık. O mahallenin kışın restorasyon projelerini gerçekleştireceğiz. Yazında inşallah uygulamalarını yapmayı planlıyoruz. Şu an önünde bulunduğumuz Artuklu Sarayı'nda daha çalışılacak çok alanımız var. Ama 2016 yılında ağırlıklı olarak bu alanda çalışmalarını sürdüreceğiz. Bundan sonra da buranın restorasyon projesini düşünüyoruz. Nitelikli diyebileceğimiz yaklaşık 1000 tane eser tespit edildi.
Harput'un Elazığ'ın değeri olduğunu vurgulayan Elazığ Valisi Murat Zorluoğlu, Harput'un Elazığlılar için ata yurdu olduğunu söyledi. Harput'a özel mesai harcadıklarını belirten Vali Zorluoğlu, 2016 yılı kazı çalışmaları için de özel idare kaynaklarından bütçe ayırdıklarını ifade etti.
İyi bir şekilde imar edilmesi hepimizin boynunun borcu. Bu manada biz Harput'u Elazığ için bir değer olarak görüyoruz. Ve Elazığ turizmi açısından da hakikaten çok önemli bir bölge olarak değerlendiriyoruz. O nedenle göreve başladığımız günden itibaren Harput'a özel bir alaka, özel bir mesai harcıyoruz.
Harput'u bir bütün olarak gördüklerini kaydeden Vali Zorluoğlu, Harput Cazibe Merkezi Projesi'nin Kalkınma Bakanlığı'na gönderildiğini söyledi. Bakanlık tarafından kaynağın temin edileceğini belirten Zorluoğlu, 2016'dan itibaren projenin uygulanmaya başlayacağını dile getirdi.
Cazibe merkezi iller arasında yer alan Elazığ'ımızın çok önemli bir projesi olarak da geçtiğimiz günlerde Harput Cazibe Merkezi projesini hazırlayıp Kalkınma Bakanlığımıza gönderdik. Bu çok önemli bir projedir değerli arkadaşlar. Bu proje kapsamında Harput'un bir bütün olarak onarılması, imar edilmesi, abad edilmesiyle alakalı çok ciddi bileşenler içeriyor o proje. İnşallah Cazibe Merkezleri projesi kapsamında Kalkınma Bakanlığımız kaynağını temin edecek ve 2016 yılından itibaren bu projeyi Harput'ta uygulayacağız ve bir bütün olarak buranın imar edilmesi işlemlerine hızla başlayacağız. Geçtiğimiz günlerde bir de buranın
Diyanet Eğitim Merkezi'nin mevcut yerinin yıkılacağını da belirten Vali Zorluoğlu, yerine Harput mimarisine uygun bir külliye inşa edileceğini kaydetti.
Harput mimarisine, yöresel mimariye çok daha uygun bir külliye inşa etmeyi düşünüyoruz. Bununla alakalı olarak da proje çalışmalarına yine İl Özel İdaresi'miz bütçe olanaklarıyla başladık. İnşallah projesi tamamlandığında Elazığ kamuoyuyla paylaşacağız. Ben çok güzel bir proje olacağına inanıyorum ve Harput'a çok yakışacağını düşünüyorum.
Öte yandan Elazığ Valisi Murat Zorluoğlu, Meryem Ana Kilisesi ve Süryani Kadim Kilisesi'nde ziyaret ederek bilgi aldı.